Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak.
Söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi.
Uuu demiyorum oğlum orada. Vur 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 mu?
Vur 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 diyor.
Siktir git amına koyayım.
<laughs>
Hadi tekrar.
Vur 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 diyor işte yarram.
Oğlum nasıl? Siktir git amına koyayım. Adam orada name yapmış normal.
Amına koyayım bunu sen sözlerini aç.
Nedense güveniyorum ben sana.
Vur vursa senin amına siktim ben.
İlk olmayacak hadi.
Sen var ya bana bir sik yapaman da.
Sıktan kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan yine.
Güzel şarkı.
Bayağı iyi şarkı bu arada. Buradan Blok 3'e çok selamlar. Şarkıyı dinlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Tamam. Elini çek.
Evet. Bir dur amına koyayım ya.
Dur. <laughs> Açacağım.
Yine zombinin niye dönüşüyorum ya?
<laughs> Dinledin mi? Yok. Kelepçeler yok kapıysa
Sorun varsa var illegal yanımız sıkıntı tümle. Rahat ol bizdensin atıyor sana sanatçı kimliğim. Oğlum ben çok bir heyecan fanı oldum ya herhalde.
Oğlum bu burada çok iyi oluyor değil mi?
Yo, normal şarkıya ben bugün şarkıyı açıyorum.
Bilmiyorum. Şarkıya
Heyecanın verse'ü bitiyor, başa sarıyorum.
ben de öyle yapıyorum.
Heyecanın verse'ü bitiyor, başa sarıyorum.
Kur'an çarpsın ben de öyle yapıyorum.
Muti'yi dinlemiyorum. Çok güzel ya.
Bak.
Sanatçı kimliğim seni yanıltmasın Emrah.
Bak.
Sikerim adamı.
Bak.
Alırız lan. Bu arada ben çok yükselemedim. Hey, label'ın hangi verse'ü?
Nasıl yükselemiyorsun ya?
Tamam yarrak gibi, ben hiç dinlemeyeceğim bile. Beğenmedim.
Oğlum heyecan bu arada çok.
Normal şarkı daha güzel. Evet arkadaşlar, çok fazla konudan saptık. Benim acaba saçım başım nasılım ben acaba ya?
İyi saçın şaşırtıcı derecede en iyi saçın şu an hali.
Yeni kamera açımızdan hepinize merhabalar. Yeni kamera açısı yaptık.
Eso: Mos tablomuz var artık. Tabelamız mı?
Işığın onun niye ışığı yok peki?
Onun ışığı yetişmiyor o yüzden.
Sen...
Buradan Muhammed kardeşime çok teşekkür ederim. Bize hediye etti şu Eso: Mos tabelasını.
Bu arada ben birine selam gönderecektim videoda ya. Ananı sikeyim ya. Benden çekiyoruz. Nasıl bakacağım şimdi? Çocuğa selam gönderecektim ben.
Ben sigara içsem olur mu ya?
Olmaz. O zaman hadi ver çek ya, sikerim canımı çek. Hulk'un oğlu Scar yeni büyücü tipinde. Ölen yıldızlar neye dönüşür? Ölen yıldızlar ananın amına dönüşür kardeşim. Ölen yıldızlar kara deliğe dönüşüyor diye biliyorum ben. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Motive dinliyoruz.
Pangu.
Ben makinalı, sen soft minigun. 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver akavayı ser. Ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan.
Tekrardan Motive dinliyoruz ya. Tekrardan dinliyoruz. Bir daha dinleyeceğim, bir daha dinleyeceğim. Sonra bir daha. Bir şarkı daha çıkarsın, bir daha. Sonra bir daha dinleyeceğim ya. Adam gitgide üstüne kata kata gidiyor diyormuş. Bu şarkıda çöp bir şarkı çıkıyormuş mesela. Çok
Öyle bir şey olma ihtimali var mı ya?
niye olmasın ki?
Oğlum 10 miligram hiç böyle kesit mesit sen duymadın yani.
Bak konser kesitini dinledim ama şarkı öyle olmayabilir. Çünkü orada hype'lar.
Aynen nasıldı?
Bayağı hype. Orası çok iyi. 10 miligram, 10 miligram. Oğlum klipte böyle şey falan var ya. Dönen silah. Adı ne oluyor o silahın? Neydi lan o silahın adı?
Dönen silah?
Böyle dönüyor, sıktıkça dönüyor ya ucu. Tırrrr falan.
Taret.
Siktir git amınım. Taret ne amın? Taret bu.
Evet arkadaşlar, bugün MOTİVE 10 miligram dinlemek için buradayız. Acayip modumuz yerinde çünkü MOTİVE anladın mı?
Oğlum kamera aşağıdayken ben daha çok odaklanıyorum.
Bu arada Motive'nin Hefe ile yaptığı çorba parçasını biz sokaklarda insanlara dinlettik, tepkilerine baktık.
Aynen, o videoyu da izlemek istiyorsanız.
İzlemediyseniz kartlara kattık, oradan gidip dinleyebilirsiniz.
Bir dahaki sefere de Beşiktaş'a gidip çekeceğiz o videoyu.
İzleyebilirsiniz. Çekemeyeceğiz çünkü çok fazla like almadı.
Bir şey olmaz, 1200 olsun.
İstediğimiz like atmadınız arkadaşlar.
1200 like bana yeter.
Bana yetmez.
Neyse, çok fazla uzatmadan şarkıya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce eğer kanala yeni geldiyseniz ve kanala abone değilseniz alt taraftan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Yani katılın falan demiyoruz. Katıl butonunu açmadık yani. Amaç para kazanmak değil, sadece büyümek.
Evet, aşağıda bir teşekkürler butonu var.
Sadece abone olacaksınız, bu kadar.
Aşağı tarafta bir teşekkürler butonu var. Oradan <laughs> parayla yorum atabilirsiniz.
Arkadaşlar video engelleyememesi için maalesef ki keserek dinleyeceksiniz siz. Biz ama şarkıyı dinleyeceğiz. Tepkilerimizi göreceksiniz ama siz şarkının hepsini dinlemeyeceksiniz, haberiniz olsun.
Icy spicy.
Oğlum çok iyi bir şey geliyor ya. <laughs> Ben var ya şu an videonun girişinden, bu klibin girişinden 10 numara bir şey geleceğini anladım.
Ben makinalı, sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal düşmanım. Yok döküyorum dost gibi kan. No limit lan lost gibi boz boz kok. Komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların
Bu ne lan?
Bak demek istediğim buydu. Konserde çok daha hype mesela.
Oğlum hayır, o konserde zaten bağıra bağıra söylüyor.
İşte onu diyorum.
Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bu ses tonu ne böyle?
Aynen, çok iyi ses tonu ya.
Şu an.
denizine dal 100K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus always I'm on top tamam.
Ananı sikeyim, tipe bak lan, klip çok güzel.
Oğlum dur dur dur, biraz geri gel.
Bir şey söyleyeceğim ben. Ses tonunda bu arada kendi bir şey var ha. Mix'te bayağı bir değiştirme var. Kendi ses tonu değil amına koyayım bu. Baksana şuralara.
100K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus always I'm on top tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Yamulsun tamam yamuksun tamam. Benim uzayım
Oğlum çok güzel olmuş amına koyayım ya.
Oğlum ses tonu beni aldı ya bayağı birader.
Aynen, bayağı iyi olmuş amına.
Neyse bunun bir şeyde bir dakikada motive olmak 10 miligram.
Yarrağımı yaparsın.
benim kafam hiç uzatamam. Yam yam o kadar fikir var
Sen ne dedin?
Duydular, yarrağımı yaparsın dedim.
Tamam.
birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Lanet benim renk titanyum.
Ananı sikeyim.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum altyapıya bakar mısın? Altyapı çok güzel olmuş.
Çok iyi bro.
Altyapıyı iki kişi mi yapmış bu arada?
Çok iyi kanka.
Bir neredesin Panko'yu duydum ben, bir de bir şey daha duydum sanki.
Bir de ben klibe bakmak istiyorum.
Yok, sadece Panko yapmış.
Direktör. Bir dakika dur, klibe bakacağım. Denizhan Korkmaz. Çok iyi bro.
Eline sağlık vallahi, çok güzel olmuş.
Vallahi çok iyi.
Makinalı sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram.
Bu ne oğlum?
Çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan. No limit lan lost gibi boz boz kok komplike yap poz gibi kafa Karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap.
Bak şu görüntüye baksana kanka.
Çiçek gibi. Çiçek gibi olmuş ya. Vallahi helal olsun. Çok beğendim ben.
Pantolon Stasi'den, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmir'den, Bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten geri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni.
Oğlum efekti falan görüyor musun sen lan? Bunu nasıl yapmış oğlum?
Şarkı da çok iyi, klip de çok iyi. Ne kadar izlenmiş şu an? 98.007 saatte. Çok iyi ya bu arada.
O bir şey diyeyim mi sana? Bana böyle bir klip çekseler böbreğindeki taş çıkar ha. <laughs> O şeyde gözükür yani. <laughs>
Mütevazi ama serseri. Bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri.
Yerde şey, silahları falan görüyor musun ya? Klip çok güzel olmuş.
Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten geri. Makinalı sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan no
Sana bir şey diyeyim mi? Bak aslında biraz böyle basık bir tiz diyorum. Pez böyle şey bir ses tonuyla okumuş, tamam mı kanka? Ne oluyor lan sana?
Hı.
Sen niye böyle bir bana baktın?
Lan?
Ama hype'ı var ha şarkının. Pez bir sesle okumasına rağmen. Sen hype'ı alıyor musun?
Hı? Çok daha hype alamadım ama tarzı güzel. Moduna girersin şarkının yani.
Ben moduna girdiğim için hype'ı aldım. O yüzden diyorum.
limit lan los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap.
Bak.
Artık MOTİVE Ezhel'den daha iyi diyebilir miyiz ya?
Ebesinin amı.
Ben derim ya.
Ya oğlum sen şu linç adamısın ha. Ben eğer ki ben bir kanalı takip etsem seni çok linçlerdim.
Ben derim ya. Ben çok linç yiyorum ha, aynen.
Ben de linçlerdim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Ezhel'in mesela benim müzik zevkim çok değişiyor amına koyayım bak. Ezhel'i mesela artık çok dinlemiyorum ben. Çıkarttığı şarkıları. Motive'nin her çıkarttığı şarkıya çok yükseliyorum amına koyayım.
Çok aktif değil ki. Çok aktif değil Ezhel, o yüzden kanka.
O yüzden yani şu an MOTİVE bence Ezhel'den daha iyi geliyor bana.
Bilmiyorum yani şey meselesi.
Bence bana katılanlar olur lan.
Kişisel yani bu biraz da.
Linç edenler de olur ama katılanlar da olur.
Ya linç etmezler de bu senin kişisel yorumun ya sonuçta.
Tamam neyse. Bu arada inşallah mahkemeye falan vermezler. 10 miligram falan bir de burada şırınga falan yapmış. Sıkıntı yani amına. Ananı arvadını sikim ya. Sample'a bak ya.
Tugay.
Çaldık herhalde biz bu sample'ı. Şu an şarkıyı çıkarttık yani.
<laughs>
Değil mi? Bizimki de 5 miligram. <laughs> Bize 5 yeter.
En tepesine tırman zirvelere.
<laughs> Tırman zirvelere. Evet. Arkadaşlar ben şarkıyı çok beğendim. Klip zaten üst düzey. Türkiye standartlarından çok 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 üstünde bir klip olmuş. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Şarkıda altyapı desem mükemmel. Verse desem mükemmel.
10 üzerinden ben 10 veriyorum. Yine benim bir puan veresim geldi şarkıya arkadaşlar.
Sen son zamanlarda bir puan veriyorsun ama.
Veriyorum evet. Niye ben de anlamadım. Kendimi tutamıyorum. Sen kaç veriyorsun?
Bilmiyorum.
Bunu onun altında veren herkesin ben amına koyarım ya. Adamın amına koyarım ben ya.
Şarkı bence kanka gerçekten güzel ya. Yani MOTİVE zaten son zamanlarda ciddi derecede o ses yapar şu an ya. Kutur kutur.
Yok canım.
MOTİVE güzel yavaştan böyle bir açılmaya başladı. Ben MOTİVE keşke böyle her bir ayda şarkı yapsın diye şey yapsın diye böyle düşünüyorum.
Ayda 2-3 tane çıkartıyor herhalde şu an.
Bir tane albüm gider. 22'den sonra gerçekten. Yani şarkı hakkında şey söyleyeyim. Klip.
Bir de şöyle bir durum var. Ben Motive'yi hep aynı gidiyor demiştim bir videomuzda, hatırlıyor musun? Şu an kesinlikle öyle değil. Çok farklı tarzlarda şarkılar çıkartıyor.
Aynen. Ya böyle bak dediğim gibi pez ama beni bayağı bir hype'ladı aslında şarkı. Çünkü şeyden dolayı, okuma tarzından dolayı biraz da.
Aynen ben de.
Mix'te bayağı oynanmış ama bu arada.
Yani hype'ın anlamı bence ikimiz de çok farklı ya.
Hayır hayır, hype sadece oğlum şey değildir ki.
İşte benim için sadece şey.
Yüksek, anladın mı? Sen hype sadece yüksek düşünüyorsun ama hype sadece yüksek bir şey değildir.
Ha. Aynen ben öyle düşünüyorum. Ya benim için öyle değil. Benim için sadece yüksek hype olur.
İşte kelime anlamı o değil ama sen bir garip bir insan olduğun için.
Bana ne abi, ben de anlamı o amına koyayım.
Garip bir insan olduğun için.
Neyse video çok uzadı oldu. 15 dakika bir video neyse ama şarkıyı keseceğiz.
Evet. Klip hakkında da söyleyecek tek kelime bir şeyim yok.
Acaba şu an hala videoyu izleyen kaç kişi var? Yorumlarda kendilerini belli etsinler.
Tamam.
Şu an hala videoyu izleyenler var.
Duydunuz. Klip hakkında söyleyecek hiçbir şeyim yok benim. Cidden böyle efsane bir klip tek kelimeyle. Onun haricinde ben puanlamaya gerek duymuyorum ya. Bu adam çünkü bu adam puanlamaya gerek yok.
Benim için puanlasana. Benim için puanlasana, ben merak ettim.
Yani 10 üzerinden ben de 10 veririm ya şahsen. Rica ederim ya.
Aferin, adam olacaksın sen.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yatayım ben.
Tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Siz de şarkı hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.
They run when they hear that the thing goes bang.
Hoşçakalın, bay bay.
Bang, do my ones I do with gang. Jump out cars or jump out vans. They run when they hear that the thing goes bang.